Merhaba, bugün sizlerle e, dokuzlar çarpım tablosunu çok sihirli bir şekilde öğreneceğiz. E, ilk önce e, ellerimizi soldan sağa e, numaralandırıyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir çarpı dokuz için birin, soldan birinci parmağımızı kapatıyoruz ve sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. Kapatılan parmağın sağındaki numaralar birlik, sağ, e, solundaki ise onluk. Şu anda birlik dokuz, onluk sıfır. Yani bir çarpı dokuz, dokuz. Şimdi iki çarpı dokuz sağda, e, sağda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz yani sekiz birlik. Solda ise e, bir yani bir onluk. Yani ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz ve on yani on sekiz. iki çarpı dokuz, on sekiz. üç çarpı dokuz için soldan üçüncü parmağımızı kapatıyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi birlik, bir, iki, yedi, iki, pardon iki, e, onluk yani yani e, üç çarpı dokuz yirmi yedi. dört çarpı dokuz altı birlik, üç onluk yani otuz altı. beş çarpı dokuz beş birlik, dört onluk yani kırk beş. altı çarpı dokuz dört birlik, beş onluk yani elli dört. yedi çarpı dokuz üç birlik, altı onluk yani altmış üç. sekiz çarpı dokuz iki, on iki birlik, yedi onluk yani yetmiş iki. dokuz çarpı dokuz seksen bir. on çarpı dokuz doksan. Ve böylece dokuzlar çarpım tablosunu çok sihirli bir şekilde öğrendik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.